Manisa ve İzmir'in orta yerinde bir dağ var. İki gözüyle bakanlar ona Sipil Dağı der. Kalp gözüyle bakanlar ona Kaf Dağı der. Kalp gözü demek ruh gözü, duru görü, üçüncü göz demek. Ben ona Kaf Dağı diyorum. Manisa'dan bakarsanız yekpare bir kayadır. Maviye çalar rengi. Kaf Dağı uranyum zenginidir. Mıknatıs etkilidir. O yüzden Manisa'nın adı magnezya manyetik, mıknatıs etkili demek. Burası Zümrüt Ankaların yaşadığı dağ. 110 kilometre derine inerseniz oradan 50. kilometreye kadar Uranüs'ün, 50. kilometreden ayaklarınızın bastığı toprağa kadar Satürn'ün ve 1517. metrede ise Jüpiter'in enerjisini görürsünüz. Derindeki 110 ve 50 kilometrede Uranüs'ten bir parça vardır, parça kopuk gelmiştir. 50 kilometreden yüzeye kadar Satürn'den bir parça kopup gelmiştir. Manisa'da durur. Jüpiter'den bir parça kopup gelmemiş, onun enerjisi 1517. metrede Zümrüdüanka ağaç olarak durmaktadır. Uranüs'ün ve Satürn'ün başının tacı olmuş bir ağaç, bir zümrüt ankadır. Arabanızla 1517 metre yüksekliğindeki Kaf Dağı'nın 700. metresine geldiğinizi hayal edin. Oradan tepeye çıkacağız. Yoldan. Sağ tarafımız uçurum. Manisa şehrimiz, Manisa ovamız, Saruhanlı Akhisar. Sol yanımız orman. Bakın ormana. İnce bir sis var. Aralık ayının son günü. Hava soğuk. Gökyüzü açık.
Mazı çalıları yaprak dökmüş. Yaban erikleri, yaban armutları, bademler, kirazlar, vişneler yaprak dökmüş. Kavaklar, akça ağaçlar yaprak dökmüş. Sedirler, selviler, iğne yapraklı çamlar yeşil yapraklarıyla duruyor. Yerde yeşilliğini koruyan hala otlar var. Taşların, kayaların üzerinde yeşil, mavi, sarı yosunlar var. Bakın, otlarda, yosunlarda, çıplak ağaç dallarında, yeşil yapraklı çam ağaçlarında çiğ damlaları var. Sabah 11 çiğ damlası. Yağmur yağmaz da hani ince bir sis olur da soğuğun etkisiyle dallarda, otlarda, çalılarda, kaya üstlerinde taşlardan aşağıya süzülen çiğ damlaları olur ya. Bakın milyonlarca, milyarlarca çiğ damlası. Bir çam dalına bakıyorsunuz, öbek öbek iğne yapraklı çamlar görüyorsunuz. Her bir iğne yaprakta 3-5 tane çiğ damlası var. Bakın damlalar hop yukarıdan aşağıya yer çekiminin etkisiyle hafiften süzülüyorlar. 11 vaktinin güneşi içlerine girince hareketli mücevherat takınmışlar ağaçlar. Süslenmiş ağaçlar. Çiğ damlası dediğiniz beyaz olur, biraz yeşile çalar. Ama bunlar rengarenk. İçlerine bakın, zümrüdüanka var da ondan. Zümrüdüankalar çiğ damlalarını rahim yapmışlar kendilerine. Ya da yumurtanın içindeler. Şimdi 900'e, 1000'e, 1100 metreye çıkalım. Hava soğusun. Su damlaları, çiğ damlaları buz damlasına dönüşsün. Evinizdeki avizeden hani kristal parçalar, kristal avizeler damla şeklinde asılı ya. Ampul yaktığınızda parlar ya. 12 vaktinin güneşi de ağaçların içine girdiğinde dallarda, gövdede, kökte, otların üzerinde, yapraklarda, her yerde yüzlerce, binlerce, on binlerce buz damlası var. Çiğ damlaları buza dönüştü. Artık buzdan ağaçlar.
Bizim bildiğimiz buz beyaz olur. Belki biraz parlak bir beyaz, biraz yeşile dönebilir. Ama bunlar rengarenk buzlar. Neden? Her birinin içinde zümrüt anka vardı ondan. Ben susayım, siz bakın, ormana bakın. Ağaçlar ağaca mı benziyor, zümrüt ankaya mı? Ağaçlar, orman gerçek mi yoksa masal aleminde Kaf Dağı'nda mısınız? Ağaçlar ağaç mı yoksa ışık mı, nur mu? Burası sıradan bir dağ mı yoksa Kaf Dağı mı? Bakın, bir dakika. Buz damlalarına bakın. Mor, lila, lacivert, turuncu, pembe, bembeyaz. İçlerinde zümrüt ankalar var. Rengin ağaçlar, zümrüt ankalarla zengin ağaçlar. O zümrüt anka sizsiniz. Sizinle rengin ve zengin. Haydi, haydi bakalım şimdi 1100'e, 1200'e, 1300'e, 1400'e, 1500'e çıkalım. Hava daha da soğusun. Buzlar hava soğudukça genleşir, çatlar, kırılır. Kar görünümüne ulaşır. Bakın buzlar çatlıyor 1300'e, 1400'e çıkınca. 1500'e, 1517'ye en son rakıma çıktığınızda bütün buzlar kırılmış, çatlamış buz damlaları. Yere dökülmemiş onların bir tek parçası. Kırılan, çatlayan buzlar kar kristaline dönüşmüş. Ağaçların üzerinde 3 parmak kalınlığında kar. Bunlar hani çiğ damlasıyken anne rahmiydi ya, buz damlasıyken de anne rahmi ve yumurtaydı. Ve şimdi de o yumurtanın kabukları kırıldı. Kar görüntüsüne ulaştı. İçlerinden bakın zümrüt ankalar çıkıyor. Kelebek gibi şu an. Küçükler daha. Her kanat çırpışta büyüsünler güvercin kadar, kartal kadar, 5 kartal, 10 kartal, 100 kartal, 1000 kartal kadar olsunlar. Ve Kaf Dağı'nın göğü 8 milyardan fazla zümrüt ankayla dolsun. Ve siz de arabanızdan inin.
Kanatlarınıza bakın. Kendinizin zümrüt ankaya dönüştüğünü hayal edin. Arabanıza bakın. Arabanız da şimdi kara dönüşsün. Arabanız bir yumurtaydı. Öyle hayal edin. Yumurtanın kabukları kırıldı ve onun içinden çıktığınızı hayal edin. Arabanızın yerinde artık kar var. Ve gökyüzünde zümrüt ankasınız. Gözleriniz uzaklara, çok uzak ufuklara dalsın. Ve bakın, kaftandan gökyüzüne zümrüt ankalar yükseliyor. Uzak ufuklardan kaftana zümrüt ankalar akıyor. Zümrüt anka olunca bir insan bolluk bereket içinde yaşar. Zümrüt anka olunca bir insan sağlık, şifa içinde yaşar. Gözleriniz kapalı ve her saniye daha da büyüyen bir zümrüt anka olduğunuzu hayal edin. Bolluk, bereketin size akması için, sağlık, şifanın size akması için, Godzilyon yıllar sonrasına ait bütün boyutların sonsuz sınırsız bilgeliğinin size akması için, huzurlu olmak için, mutlu olmak için, cesur olmak için, alemlerin ötesine, hakikatin ötesine, ab-ı hayatın ötesine, ebedi gençliğin ötesine, 108. enerji ve ötesine, sonsuz farkındalığın ötesine geçmek için gökyüzünde uçarken Yüce Allah'a dua edin. İsterseniz deyin ki ey Yüce Allah'ım, lütfen ömrüm boyunca bedenime ve ruhuma şifa enerjisi akıt, doldur, depola. Bütün canların şifasına vesile olabileyim, başta kendime. Üzerinize Yüce Allah'ın nurunun aktığını hayal edin. Şifa nuru. Ve deyin ki ey Yüce Allah'ım, ömrüm boyunca ruhuma ve bedenime bolluk, bereket enerjisi akıt, doldur, depola. Bankaların dahi alamayacağı kadar çok param olsun, helal para, huzur getiren para. Ve ey Yüce Allah'ım, bütün varlıkların bolluk bereketine vesile olabileyim, bunun enerjisini de bana gönder. Ve bakın, şifanın yanında bolluk bereket enerjisi de akıyor. Ve deyin ki ey Yüce Allah'ım, lütfen ben çağımızın yüzeysel, sınırlı bilgileriyle, sahte bilgileriyle kalmak istemiyorum. Bütün boyutların sonsuz ve sınırsız bilgeliğini, hem de gozilyon yıllar sonrasında evrene nasip edeceğin bilgileri ey Yüce Allah'ım bana ihsan et. Ve bu bilgeliği isteyen herkese, konu ne kadar karmaşık olursa olsun, bir elmayı anlatabilmek kadar kolaylıkla anlatabileyim. Beni buna vesile kıl. Bakın bilgelik enerjisinin bedeninize aktığını görün. Ey Yüce Allah'ım, lütfen huzur, mutluluk, cesaret, 108. enerji ve ötesi, alemlerin ötesi, hakikatin ötesi, ab-ı hayatın ötesi, ebedi gençliğin ötesi, sonsuz farkındalığın ötesi enerjileri de bedenime aksın. Ve bunlara bütün varlıklarda vesile olmak enerjisi de aksın. Bedeninize tüm bu enerjilerin aktığını hayal edin ve alnınızın tam bir karış dibine bir şimşek çaktığını hayal edin. Bütün bu enerjileri bedeninize aldığınızın bir nişanesi olsun. Ve şimdi bütün evrene dağılın. 8 milyardan fazla zümrüt ankasınız. Siz artık düşük enerjide olan insanlara yüksek enerjiye geçmek için ilham, motivasyon, güç, kuvvet vesilesi olursunuz. Söylediğimiz bütün o bedeninize yüklediğiniz enerjilerin bütün evrene ulaşmasına vesile olursunuz. Gözlerinizi açınız. İnşallah hepinize